Evet, biz 2004 yılında göreve geldiğimiz günden bu tarafa aynı tempoda, aynı yoğunlukta çalıştık. Bu yıl da onlardan birisi. Programlamış olduğumuz işler devam ediyor. Neler yapıyoruz? Yunus Emre Caddesi'nde kaldırım ve yol çalışmaları, yine Vali Konağı'nda çalışmalarımız olacak, Eyüpiye Caddesi'nde çalışmalarımız olacak. Ve şu anda da kentin 21 mahallesinde de eksik olan, eksik sokaklardaki beton kilit parke çalışmalarımız devam ediyor. Yine bu çeşitli bölgelerde asfalt, 60 bin ton asfalt planlamışız. Bunlar devam ediyor. Ve dolayısıyla halkımızın daha rahat, daha huzurlu, daha çağdaş bir kentte yaşaması için elimizden gelen gayreti aralıksız olarak devam ettiriyoruz. Bu çalışmalarımızdan dolayı esnafımızda ve halkımızda zaman zaman sıkıntılar oluşabiliyor. Çünkü çalışma yapılırken ister istemez çevreye rahatsızlık veriyorsunuz. Bu rahatsızlıklardan dolayı biz halkımızdan peşinen özür diliyoruz. Ancak çalışmalar bittiği zaman onlar da görecekler ki gerçekten güzel şeyler ortaya çıkacak ve çıkıyor. Dolayısıyla biz esnafımızdan, halkımızdan bu çalışmalar esnasında bizlere biraz sabır göstermelerini diliyoruz. Çünkü her nimetin mutlaka bir külfeti olacak. Yani sizin işte elinizde sihirli değnek yok. Bir gecede 24 saatte her şeyi yapma gibi bir lüksünüz yok. Her inşaatın kendine göre süreleri var ve bu süreler içerisinde bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Gayemiz gelişen, değişen, güzelleşen Şanlıurfa'yı daha güzel bir yerlere getirmek, daha cazibe bir kent haline getirmek, dünya kenti olan Şanlıurfa'yı hak ettiği yere taşımak. Bütün mücadelemiz, bütün çalışmamız bu doğrultuda devam ediyor.